Ne?
Emirhan ne yapıyorsun?
Evet.
Arabayı ne yaptın öyle?
Çamur. Evet, adette gördüğünüz işte şeyi de atıyorum. Bu havayı işte orada atıyorum.
Hep çamur mu yaptın arabayı?
Evet. Burada da hep arıyoruz. Dışarıya kaçtı. Abi. Tavşan dışarıya kaçtı.
Dışarıya mı kaçtı?
Evet.
Ne kaçtı? Tavşan mı?
Evet.
Aa, geldi tavşanımız. Kaçıyor.
Ben getirdim.
Aferin Ahmet. Kapıyı kapat hadi. Kapıyı kapat, kaçmasın tavşanlarımız. Başkaları almasın. Emirhan tamamen çamur yaptı arabayı. Motor bisikletini komple çamur yaptı Emirhan. Çamur banyosu.
Banyo da atıyor ablalarımız.
Banyo yapıyor. Evet. Vuu. Şekilli oldu.
Çok komik.
Evet Ahmet. Ahmet Eren.
Ne?
Ne yapıyor bu? Bu çocuk ne yapıyor?
İnternetten bak şöyle yapıyor.
İnanamıyorum.
Ee, şu betonu şöyle yapacak yerini, ondan sonra kurutacak, öyle binecek.
Nasıl binecek?
Ondan sonra o betonu iyice sürecek, kurutacak, kurutacak, öyle binecek.
Ha, beton mu yapıyor şimdi? Hı hı.
Burası da yok.
Ama bu beton olursa gitmez ki. Değil mi?
Evet.
Aa, beton olursa gitmez bu. Değil mi Emirhan? Nasıl süreceksin o zaman? He?
Ben bunu meyvetimde sürüyordum. Süre
Aa, ne olacak şimdi? Oo, çok şey oldu ya. Çok çamur oldu bu şimdi. Çok çamur oldu.
sürüyordu. İma bunu yapma. Evet.
Yapma.
Kaçtı abi.
Çamur attın çünkü ondan kaçtı.
Şurada şuraya da.
Emirhan hep çamur yapmışsın buraları. Hep çamur yapmışsın. Emirhan tamamen çamur olmuş buralar. Şimdi motosikleti yıkacak mısın?
Ne?
Yıkacak mısın motosikleti?
Evet. Biz buraya bu tarih ediyoruz da.
Tamir mi yapacaksın?
Evet. Öyle gider mi ya? Bak şuralarını da yap, şuralarını. Bak şurada.
Uf.
La. Yandı.
Emirhan hep çamur oldu ama değil mi?
Evet. Çamur oldu.
Çamur araba oldu bu.
Evet.
Uy. Emirhan çok pasaklı oldu bu ya.
Ey, pelemlerini de yapıyor.
Hadi yap bakalım, biz de izleyelim.
Ne?
Ne kadar olacakmış.
Bu nasıl tamirci be?
Bu tamirci Emirhan. Tamirci çırağı. Evet. Hadi bakalım.
Bir şey yapamıyor.
Şimdi Ahmet anlat bakalım nasıl çamurdan beton olacak şimdi bu?
Beton olursun yani gitmez.
Gitmez evet. Ne olacak? Güçleniyor mu böyle yapınca?
Evet.
Çok mu güçleniyor?
Aha, ondan sonra da biz çekiçte kıracağız. Hali çıkacak yenge.
Hali mi çıkacak ortaya?
Aha.
Rengi mi çıkacak?
O zaman daha çok temiz oluyor.
Ne oluyor?
Bu temizlikçi o zaman daha çok temiz oluyor. Tam ortasına taş atayım. Tamam.
Aha. Ama olmadı. Şimdi yani kuruduktan sonra olacak değil mi?
Evet.
Tamam.
Bir yer de var. Çekiçte kıracağız.
Sakın çekiçle kırmayın. Araba kırılır.
He.
Çamur kıracağım diye çekiciniz kırılır, araba da kırılır. Çekiç kırılmaz ama araba kırılır. Bir bakarsın çamur dökülmez. Bir bakmışsın araba hep her tarafı kırılmış. Çocuklar siz yapmayın. Çekiçle vurmayın ama böyle çamur yapabilirsiniz oynamak istiyorsanız.
Evet.
Fakat çekiçle vurmuyoruz değil mi?
Evet. Evet. Babalar vurar.
Ha, babalar da yapmaz. Hadi kapıyı kapatalım, tavşanlarımız kaçmasın.
Evet, ben apartmaya gidiyorum. Çabuk içeceğiz apartmaya.
Tamam, Emirhan kapatıyor. Tamam tamam.
İyi de götürürüm.